Yaklaşık dört yıl önce iş insanı Selim Selimoğlu ile dünyaevine giren Bengü, iki bin on dokuzda kızı Zeynep'i, geçtiğimiz kasım ayında ise ikinci çocuğu Selim'i dünyaya getirmişti. İkinci kez anne olmanın mutluluğunu yaşayan ve zaman zaman sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren ünlü isim, geçtiğimiz aylarda kızının kardeşini gördüğü ilk anları paylaşmıştı. Bengü, yayınladığı videoya, Zeynep'in J R Selim'i ilk gördüğü an, notunu düşmüştü. Birkaç ay önce T V sekiz ekranlarında yayınlanan, Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programına konuk oldu. Ünlü şarkıcı, eşi Selim Selimoğlu ile nasıl tanıştıklarını anlatmıştı. kırk üç yaşındaki iki çocuk annesi Bengü, daha önce, eşim Selim'e D M'den yürüdüm, sözlerinin şaka mahiyetinde olduğunu şu sözlerle aktarmıştı. Öyle bakan adam bulmak zorlaşmış gibi hissediyordum. Ardından Gülşen Yüksel Salt'ın, peki Bengü, Selim'de ilk bakışta seni ne çekti de tamam dedin, sorusuna da yanıt veren ünlü isim, artık bence öyle bakan bir adam bulmak zorlaşmış gibi hissediyordum. O yüzden de hayatıma kimseyi almıyordum. Selim çok güzel bakıyor. Oğlum da öyle bakıyor mesela, yanıtını vermişti. Bana bir babam bir de Selim öyle sarılır. Sonrasında benim doğum günüm için sözleştiğimizde merhabalaşırken koruyup kollayarak bir sarıldı bana. Ben, tamam, dedim yani. Çünkü bana bir babam öyle sarılır bir de Selim, diyen Bengü, eşinin çok modern bir adam olduğunu ancak geleneklerine de çok bağlı ve olgun karakterde biri olduğunu ifade etmişti. Bengü ilişkilerinin birinci haftasında da Selim Selimoğlu'nun kendisine sarıldığında içinden onunla evleneceğini söylediğini de belirtmişti. Kimse anneliğimi sorgulamasın, bayramda aile pozu, Bengü, Ramazan bayramında da bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde dünyaya gelen ve Selim adını verdikleri oğlunun yüzünü ilk kez gösterdiği bir fotoğraf paylaşmıştı. Ünlü şarkıcı, oğlunun yüzünü ilk kez göstermişti. Bengü, bir nokta sekiz milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınladığı gönderiye, nazar boncuğu emojisi ile birlikte, iyi bayramlar dileriz ve biz, notunu düşmüştü. Çocuklarıyla İzmir'e gitti. Şimdilerde, Tatlı adlı yeni şarkısıyla gündemden düşmeyen Bengü, kızı Zeynep ve oğlu Selim ile birlikte İzmir'e gitti.
Çocuklarıyla deniz ve güneşin tadını çıkaran ünlü şarkıcı, bu anları takipçileriyle de paylaştı. Zeynep kardeşini öptü, kokladı, Bengü, minik oğluyla sarıldıkları kareye, çok aşığız, notunu düştü. Kızı Zeynep'in kardeşine sarıldığı anları da yayınlayan ünlü isim, paylaşımını mavi kalp ve nazar boncuğu emojisi koydu.